Konuşmaya da vakit kalmadı. Hepinize saygılar sunuyorum.
17 Aralık operasyonundan sonra en yoğun dönemlerinden birini geçiren meclis 26 Mart'a kadar tatil. Özellikle şubat ayı tartışmalı birçok yasa maddesinin görüşüldüğü, Meclis Genel Kurulu'nun hummalı çalışmasına sahne olan bir ay oldu. Özellikle son 15 günlük mesaide 12 gün sabahlayan vekiller 170 saat çalıştı. Mecliste şubat ayında görüşmeleri tamamlanan tasarı ve tekliflerin listesi ise oldukça uzun. Çok tartışma yaratan internet düzenlemesini içeren torba kanun, Gül'ün önerileriyle tekrar meclis gündemine taşındı. HSYK'nın yapısında değişiklik öngören kanun da büyük tartışmalarla mecliste onaylandı. Özel yetkili mahkemelerin kaldırılmasını içeren kanun, askerlik kanunu, dershanelerin kapatılmasını da kapsayan torba yasa, AFAD'ın yeniden yapılandırılmasına ilişkin kanun ve uluslararası anlaşmaların uygun bulunmasına dair kanunlar da birer birer kabul edildi. Demokratikleşme paketi uzun süren görüşmelerin ardından genel kuruldan geçen son yasa oldu. Tüm bu kritik görüşmeler sırasında meclis oldukça gergindi. Vekiller arasında sık sık tartışma yaşanırken bu tartışmaların bir kısmı yaralanmalara varacak kadar büyüdü. 3 CHP'li ve 1 AK Partili vekil hastaneye gitmek zorunda kaldı. AK Parti Burdur Milletvekili Bayram Özçelik'in serçe parmağı çatladı. CHP Zonguldak Milletvekili Ali İhsan Köktürk burnundan yaralandı. CHP Kayseri Milletvekili Şevki Kulkuloğlu'nun bacağında aldığı tekme darbesiyle kas yırtılması meydana geldi. Yalnızca genel kurul değil, komisyonlar da ek mesai yaparak önemli yasalarla ilgili çalışmalarını tamamladı. Milli Eğitim Komisyonu'nda dershanelerin kapatılmasını öngören kanun tasarısı, İçişleri Komisyonu'ndaysa MİT Kanunu'nda değişiklik öngören kanun teklifi hafta sonu mesaisiyle tamamlandı.